Arkadaşlar hepinize merhabalar. Özal Durdu yeni bir videomla karşınızdayız. Arkadaşlar bu gördüğünüz inverter devresi. Bunu bugün bizim Levent Usta'dan aldık. Levent Aktürk, tanırsınız hepiniz. Bunu parçalamış, götürmüş, arka tarafa atmış, çalışmıyor diyor, hurdalığa vermiş. Ben de merak ettim, aldım. Tabi bugün kendisinden baya baya bir malzeme aldık. Hatta ben de ona baya bir malzeme hediye ettim. Bugün bunu merak ettim arkadaşlar. Bu niye çalışmıyor diye belki dedim çalıştırırım ama maalesef 12 voltluk bir adaptör bağladım buna. Zaten orada bir inverterimiz var. Bu da inverter ama bu kaç wattlık onu bilemiyorum. Öncelikle sizlere tek tek parçalarını şöyle bir göstermeye çalışayım. Bu ortada gördüğünüz arkadaşlar trafo, besleme trafosu. Bunlar soğutucu alüminyumlar ve içerisinde de büyük ihtimalle bunların şeyler mevcut. Ne diyorlar bu? Bunların içinde bir parçalar vardı. Transistör mü bir şeyler diyorlar. Transistör değildir de. O parçalardan şüpheleniyorum. Belki o parçalarda eğer patlama, çatlama gibi bir şeyler olduysa ondan yapabilir. Veyahut da bunlarda cip arızası olabilir. Bak şurada bir cip var. Belki o cip de bir arıza olabilir. Veyahut da kondansatörlerde bir sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Yani her şey olabilir çünkü bozulmuş. Hiçbir şekilde 220 volt elektrik alamıyorum. Şu anda böyle gördüğünüz gibi deneme amaçlı şöyle benim 2+1 bağladım ama buradan maalesef 220 volt çıkış alamadığımız için şimdilik böyle. Arkadaşlar yine Levent Usta'dan bir tane daha ayrıyetten şey aldım. Kendisinden bir tane de kamera aldık. Bir radyo aldık ama radyo da maalesef çalışmıyor. İşte dedi ki bir umudumuz bu var dedim, belki bu çalışır, işimizi görür ama bu da maalesef hiçbir şekilde dediğim gibi çalışmıyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir başka videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.